Ezeli bir sessizlik vardı. Sonra bir ol emriyle, ki bu emirle nice alemler yoktan var olacaktı. Varlık alemine sayısız dünya, parıldayan yıldız tozundan yollar ve nefes kesen galaksiler serildi. Bu sonsuzluğun içinde Allah'ın kudretli iradesiyle kutsal metinlerin bildirdiği üzere toprağın en saf özünden şekil verilmiş bir balçıktan bir suret belirdi. Hazreti Adem, yeryüzünün ilk halifesi, kadim kitaplarda yaşam soluğu olarak, Kur'an'da ise ruhumdan üfledim şeklinde mukaddes bir nefesle can bulan ilk insan. Cennet bahçelerinin taptaze rüzgarı, daha önce hiç tatmadığı bir serinlikle tenini okşarken gözlerini açtığı bu eşsiz mekanda ilahi bir ilhamla gözünün gördüğü her şeye birer birer isim verdi. Kanat çırpan kuşlara, suda süzülen balıklara, göğe uzanan heybetli dağlara ve yaşam fısıldayan nehirlere. Nitekim kutsal kelamlar Allah'ın ona bütün isimleri öğrettiğini ve böylece onu meleklerden dahi üstün bir bilgiyle donattığını fısıldar kulaktan kulağa. Hazreti Adem gözlerini cennetin eşsiz güzelliklerine açmıştı. Meleklerin gıpta ettiği bir makamdaydı. Her nimet ayaklarının altındaydı. Ama yemyeşil bahçelerde tek başına dolaşırken yüreğinin derinliklerinde bir sızı hissediyordu. Tarifsiz bir eksiklikti bu. Bir yoldaş hasretiydi. Peki bu sızı sadece bir eş arayışı mıydı? Yoksa sonsuz güzelliklerin ortasında bile paylaşılamayan bir sevincin, yankısız bir kahkahanın, varoluşsal bir boşluğun fısıltısı mıydı? Ruhunu tamamlayacak, kalbinin diğer yarısı olacak bir can yoldaşının özlemi, cennetin tüm coşkusunu gölgeliyordu. Anlatılır ki Hz. Adem ile aynı anda, aynı topraktan ona eş olarak bir varlık daha yaratılmıştı: Lilith. Kadim metinler, özellikle Yahudi mistisizminin derinliklerinden süzülen, sembolik anlamlarla dolu kabalistik yazılar ve Alphabet of Ben Sira gibi kutsal metinlerin dışında kalmış, bazen gizli tutulmuş bazı apokrif yazıtlar Lilith'in Hazreti Adem'le eşit olarak onunla aynı anda yaratıldığını fısıldar. Bu kaynaklara göre Lilith, Hazreti Adem'e boyun eğmeyi reddetmiş, "Neden senin altında olayım, ben de senin gibi topraktan yaratıldım" diyerek özgür ve dik bir duruş sergilemişti. Hazreti Adem'in kendisine üstün kılınmasını kabullenmemiş, kendi iradesinin ve bağımsızlığının peşinden gitmeyi seçmişti. İşte bu eşitlik arzusu, cennet bahçelerinin o mutlak huzurunda ilk çatırdamayı yarattı. Peki bu gerçekten bir çatırdama mıydı? Yoksa kaçınılmaz bir uyanışın, farklı bir varoluş ihtimalinin ilk kıvılcımı mıydı?
Anlaşmazlık derinleşince Lilith, Allah'ın kelimelere sığmayan kutsal ismini anarak cennetten ayrılmayı seçti. Acaba yüreğinde nasıl bir fırtına kopuyordu? Cennetin güvenli sularından ayrılıp bilinmezliğe kanat çırparken, özgürlüğün coşkusu mu yoksa terk edişin hüznü mü daha ağır basıyordu? Kanatlarını Kızıldeniz'in bilinmez kıyılarına doğru çırptı. Orada ayın gümüşü ışıklarının yıkadığı çöllerde gecenin ve gölgelerin gizemli kraliçesi olduğu, cinlerle ve ifritlerle kendi soyunu kurduğu, karanlığın efendisi haline geldiği fısıldanır kulaktan kulağa. Bazı inanışlarda ise o, yeni doğanların üzerine kabus gibi çöken, onların masumiyetini tehdit eden, karanlığın çocuklarının anası olarak tasvir edilir. Lilith'in bu öyküsü kutsal kitapların ana metinlerinde açıkça zikredilmese de özellikle Yahudi folklorunda ve kadim midraşlarda yani kutsal metin yorumlarında kök salmıştır. Ana akım teolojilerde kendine pek yer bulamayışı, belki de yerleşik normlara ve otoriteye karşı duruşunun, ataerkil yorumların ve belirli bir düzeni koruma arzusunun bir yansımasıydı. Zira Lilith'in hikayesi yerleşik normlara ve otoriteye karşı radikal bir meydan okuma içerir. Bu sebeple başkaldırının, reddedişin ve eril tahakküme karşı duran bağımsız ruhun bir sembolü olarak da zaman zaman yorumlanmıştır. Özellikle modern feminist yorumlarda Lilith figürü, dayatılan ataerkil düzene cüretkar bir başkaldırı ve kadının özgür iradesinin sarsılmaz bir simgesi olarak güçlü bir şekilde yeniden sahiplenilmiştir. Lilith'in gidişiyle Hazreti Adem, cennetin ortasında yankısız bir yalnızlığa gömüldü. Güzellikler anlamsızlaşmıştı. Yüce Allah, Hazreti Adem'in kalbindeki bu derin sızıyı, bu sessiz yakarışı gördü ve kutsal metinlerde belirtildiği gibi insanın yalnız kalması iyi değildir. Ona kendisiyle uyumlu bir eş, bir can yoldaşı yaratacağım diye buyurdu. KutsalAnlatılar o anı şöyle resmeder. Hazreti Adem derin bir uykuya daldığında Allah onun sol kaburga kemiğinden bir parça aldı ve o parçadan Havva'yı yani yaşam verenliği nazikçe şekillendirdi. Hazreti Adem o ilahi uykudan sıyrılıp gözlerini araladığında yanı başında duran kendi özünden var olmuş Havva'yı gördü. Kalbinde daha önce hiç tatmadığı bir sevinç, bir tamamlanmışlık filizlendi. "İşte bu," diye fısıldadı. "Kemiklerimden bir kemik, etimden bir et. Ona kadın denilecek. Zira o adamdan alındı."
Havva, Hazreti Adem'in özünden bir parçaydı. Ona sırdaş, hayat arkadaşı ve gönül yoldaşı olacaktı. Cennetin eşsiz güzellikleri içinde, zümrüt yeşili çayırlarda, billur pınarların başında, misk kokulu çiçeklerin arasında el ele, yürek yüreğe, tarifsiz bir huzur ve mutluluk dolu günler geçirdiler. Onlara sunulan sonsuz nimetler arasında tek bir yasak, tek bir sınır vardı. Kadim metinlerin işaret ettiği iyi ile kötüyü bilme ağacının o cazip görünen meyvesinden tatmamak. Bu yasak, ilahi bir sırrı mı, insanın sınırlarını bilme gerekliliğini mi, yoksa mutlak itaatin bir sınavını mı temsil ediyordu? Tefsirler ve yorumlar bu konuda farklı derinliklere uzanır. Ancak bilmenin cazibesi insanlık tarihinin en temel itkilerinden biri olacaktı. Sizce bu yasak neden konmuş olabilir? Ve bilmek neden bu kadar çekici gelir insanoğluna? Ancak cennetin yemyeşil çayırlarında, kıvrımlarında eski bir bilgelik ve kurnazlık taşıyan, gözleri zifir gibi parlayan bir yılan da süzülüyordu. Kutsal metin yorumcularına göre bu yılanın cennetten kovulmuş iblisin kılık değiştirmiş hali olduğu da söylenir ki şeytanın vesvesesinden Kur'an'da da sıkça bahsedilir. Kimileri ise onu Lilith'in bir yansıması ya da intikam ateşiyle dolu bir işbirlikçisi olarak görür. Yılanın neden özellikle Havva'yı hedef aldığı üzerine çok şey söylenmiştir. Kimi yorumlar kadının meraklı doğasına işaret ederken bazıları Havva'nın derin bir bilme arzusuna ve dönüşüme açıklığına dikkat çeker. Belki de yılan Havva'da Lilith'in reddettiği bilgelik arayışının bir kıvılcımını görmüştü. Yılan, Havva'nın merakla ışıldayan gözlerine o yasak meyvenin dayanılmaz cazibesini, bilgiye ve tanrısallığa ulaşma arzusunu fısıldadı. Kadim metinlerde geçtiği üzere kesinlikle ölmezsiniz dedi. Allah biliyor ki o ağacın meyvesini yediğinizde gözleriniz açılacak. İyi ile kötüyü bilerek Allah gibi olacaksınız diyerek dil döktü. Havva'nın içinde bir merak kasırgası koptu. Yılanın fısıldadığı o baştan çıkarıcı vaatler, bilmeye duyduğu o karşı konulmaz arzu ve belki de Lilith'in terk ettiği o bilgelik özlemi. Bir yanda Allah'a mutlak itaat ve cennetin huzuru, diğer yanda bilmenin, hatta Allah gibi olmanın dayanılmaz çağrısı. Bu ikilem kalbini bir mengene gibi sıkıştırıyor, ruhunu bilinmez bir uçuruma doğru itiyordu sanki. Uzandı o parlak, göz alıcı meyveden bir tane kopardı. Bir ısırık aldı ve o ana kadar bilmediği bir tat, bir farkındalık dalgası tüm benliğini sardı. Sonra bu yeni keşfin heyecanı ve belki de bu yolda yalnız kalmama isteğiyle Hazreti Adem'e de uzattı. Hazreti Adem bir an tereddüt etti. Eşinin ısrarlı bakışları, meyvenin dayanılmaz çekiciliği ve kendi içindeki gizli merak tohumları Karşı koyamadı, o da uzanıp yasak meyveden tattı. Tam o anda kutsal metinlerin belirttiği gibi ikisinin de gözlerindeki masumiyet perdesi kalktı. Çıplak olduklarını, savunmasızlıklarını fark ettiler. İçlerini daha önce hiç tatmadıkları bir utanç, bir suçluluk ve derin bir pişmanlık kapladı. Peki bu yeni farkındalık, bu bilme hali gerçek bir özgürleşme miydi? Yoksa taşınması ağır bir yükün, kaybedilmiş bir masumiyetin ilk adımı mı? Aceleyle incir yapraklarını toplayıp kendilerine birer örtü yaptılar. Allah'ın sesi cennetin enginliğinde her zamankinden daha vakur bir tonda yankılandığında kadim metinlerde sorulduğu gibi "Neredesin Adem?" diye sordu. Korkuyla ağaçların arasına saklandılar. Ancak hiçbir şey, hiçbir düşünce ondan gizli kalamazdı. Yaptıkları anlaşıldığında Yüce Allah önce kurnaz yılanı lanetledi. Onu karnı üzerinde sürünmeye ve toprak yemeye mahkum etti. Sonra Havva'ya dönerek doğum sancılarının ve eşine olan bağlılığının artacağını bildirdi. Hazreti Adem'e ise artık cennetin kolaylığının bittiğini, toprağın onun yüzünden zorluk çıkaracağını ve ancak alın teri dökerek yiyecek kazanacağını, sonunda toprağa döneceğini haber verdi. Cennetin o görkemli, nurdan kapıları hüzünlü bir gıcırtıyla arkalarından kapandı. Artık ölümlüydüler ve yeryüzünün çetin, imtihanlarla dolu kucağına sürgün edilmişlerdi. Kalplerinde kaybettikleri o eşsiz yurdun sızısı, ruhlarında işledikleri ilk hatanın ve itaatsizliğin ağırlığıyla. Böylece Hazreti Adem ve Havva yeryüzünün çetin ve imtihanlarla dolu kucağına bırakıldılar. Cennetin hatırası kalplerinde bir sızı, ilk hatanın ağırlığı ruhlarındaydı. Soğukla, sıcakla, açlıkla, yorgunlukla tanıştılar ve insanlığın ilk tohumlarını attılar. Çocukları oldu. Ve ne yazık ki kadim anlatılarda ve Kur'an'da da değinildiği üzere Habil'in masumiyetiyle Kabil'in kara kıskançlığı arasında alevlenen o ilk kardeş kavgasının, yeryüzüne dökülen ilk kanın ve ilk cinayetin tarifsiz acısını da tattılar. İnsanoğlunun yüreğindeki bu karanlık potansiyel cennetten mi miras kalmıştı, yoksa yeryüzünün çetin koşullarında mı filizlenmişti? Bu trajik olay cennetten kovulmanın ardından insanlığın yeryüzündeki sınavının ne denli çetin olacağını, kıskançlık ve şiddetin en yakın ilişkileri dahi nasıl zehirleyebileceğini acı bir şekilde gözler önüne sermiştir. Onların soyu zamanla yeryüzüne yayıldı, diller farklılaştı, medeniyetler filizlendi, şehirler kuruldu, günahlar ve sevaplar, iyilikler ve kötülükler birbirine karıştı. Pek çok inanışta, özellikle İslami gelenekte ilk peygamber olarak da anılan Hazreti Adem yaptığı hatadan dolayı derin bir pişmanlık duydu.
Havva ile birlikte gözyaşları içinde Allah'tan af dilediler. Rablerinden aldıkları ilhamla, Kur'an'ın da işaret ettiği gibi tövbe ettiler ve anlatılır ki tövbeleri kabul gördü. Havva ise kadim metinlerde belirtildiği gibi tüm yaşayanların anası unvanıyla insan neslinin devamını sağlayan, anneliğin getirdiği tüm zorluklara ve kutsallığa timsal olan bir varlık olarak tarihe geçmiştir. Lilith'in hikayesi ise daha çok gölgelerde, fısıltılarda, kutsal metinlerin satır aralarında, midraşlarda, tefsirlerde ve halk irfanında yaşamaya devam etti. Kimi zaman gecenin karanlığından korkulan, çocukları tehdit eden uğursuz bir figür, kimi zaman ise dayatılan düzene baş kaldıran, kendi kaderini tayin etme hakkını savunan, özgürlüğüne düşkün, cesur ve güçlü bir kadının sembolü olarak anıldı. Bir figür nasıl olur da böylesine zıt anlamlarla yüklenebilir? Belki de Lilith her çağın kendi korkularını ve umutlarını yansıttığı bir ayna görevi görüyordu. Ne dersiniz? Onun varlığı ana akım teolojik yorumların dışında kalsa da insanın iç dünyasındaki derin çatışmaları, otoriteye karşı durma arzusunu, özgürlük tutkusunu ve toplumsal beklentilere karşı direnişin sembolik gücünü temsil eden kadim bir arketip olarak hafızalarda ve sanatta yerini korudu. İşte böylece Hz. Adem, Havva ve Lilith'in kesişen ve ayrışan yolları, farklı kaynaklardan süzülerek, farklı inanışlarla yoğrularak ve sayısız yorumla zenginleşerek binlerce yıldır dilden dile, gönülden gönüle aktarıldı. Biri insanlığın başlangıcını, Allah'a teslimiyeti ve ilk peygamberliği, diğeri ilk hatayı, pişmanlığı, anneliğin zorluğunu ama kutsallığını ve insanlığın anası olmayı, öteki ise itaatsizliği, bağımsızlığı, reddedişi ve alternatif bir varoluş ihtimalini simgeleyerek insanoğlunun kendi varoluşsal bilmecelerine, iyinin ve kötünün doğasına, özgür iradenin sınırlarına dair arayışında birer pusula, birer ayna oldular. Havva, insanlığın anası olarak geleneksel kadınlık rollerini ve bu rollerin kutsallığını taşırken, Lilith ise dayatılanı reddeden, kendi yolunu çizen, özgür ve güçlü kadının arketipi olarak belirir. Bu iki figür, kadınlığa dair farklı ve bazen çatışan veçeleri yansıtarak mitoloji ve teolojideki kadın temsillerinin zenginliğini ve karmaşıklığını ortaya koyar. Bu üç figürün anlatısı, köken mitlerimizin zenginliğini, insan doğasının karmaşıklığını ve iyilik ile kötülük, itaat ile başkaldırı arasındaki ebedi gerilimi anlamlandırma çabamızda bize rehberlik etmeye devam eder. Her birinin öyküsü kendi içinde katman katman anlamlar taşır ve dinleyeni, okuyanı kendi ruhunun derinliklerinde, inancın ve mitolojinin zamanın ötesine uzanan koridorlarında derin bir yolculuğa davet eder.
Bu kadim anlatılar ise sonsuz sorular. Kendi cevabınızı bulana dek hoşça kalın.